Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Aleyküm selam arkadaş. Nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. İbo tabii ki evde olduğu için. Ne arıyorsun İbo?
Ben kaybettim, uçağa bakıyor. <laughs> Ne oldu kız?
Ay Allah'ım ya. Nerede kaldıydın?
Arabada kaldıydık.
Neyse. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar. Bizler şimdi nereye gidiyoruz? Ne demiştim? İbo evde. Onunla beraber ablama gidiyoruz. Ablam kim? Kader arkadaşım dediğim Hülya Özcan ablama gidiyoruz. Bana şöyle hani zeytinyağı veren, kırmızı toz biber gönderen, tarhana <laughs> gönderen ablama.
Tarhana çorbası.
Onun bahçesi varmış arkadaşlar. Bahçesinde de kendisi domates falan ekmiş. Hatta ben bir videomda demiştim ben turşu kuracağım, ablama da vereceğim diye. Onun turşusunu götürdüm, verdim. Ve bana kızdı, dedi ki Emine sen dedi neden turşu için dedi domateslere para verdin. Çünkü onun bahçesinde domates varmış, ben de bilmiyordum. Yeşil domates arkadaşlar. Şimdi beni de aradı bir gün önce, dedi ki ne Emine gel domatesleri al, turşu kur dedi, istediğini yap. Ben de bir tek turşu yapıldığını biliyorum ama bir arkadaşım da yeşil domates yemeği yapmış.
Ben diyecektim. Vallahi ben diyecektim.
Şeydi, kanalın ismi değişti ama Semra Mahmut mu öyle bir şeydi.
Billahi ben diyecektim.
Eskiden Şahingillerdi.
Şahingiller diyor.
Buradan selam olsun kendilerine. O domates yemeği yaptı.
Hı hı.
Kahvaltıda yediler.
Vallahi onu diyecektim. Domates yeme oluyor yeşil domatesle.
Ha, ama ben hiç yapmadım. Bilmiyorum, deneyeyim mi? Denemek de istiyorum. Merak ediyorum nasıl oluyor. Belki biraz yemek yaparım. Gerisine de turşu kurmak istiyorum. Sadece domates. Acaba içine bir lahana alsak mı?
Olabilir.
Kavurma hani yapıyorum ya, elimizde olmuş olur.
Olabilir. Domates falan olabilir.
Aynen. Belki bir de lahana alırım. Onu da içine karıştırırım. Güzel olur arkadaşlar. Kış ayında hani biliyorsunuz bir de hastalık var. Pandemi dönemi. Bol bol sirke ile zaten diyorlar.
Sarımsakları.
Sirke ile gargara yapın diyorlar. İyi oluyormuş. Biz de kış ayında bol bol turşu yeriz. Ben yemem tabii ki.
Gargara yerine geçer o.
Çünkü tuzlu oluyor turşu.
<laughs> Allah ağzım sulandı. Güzel ekşili tuzlulu oluyor.
O cümleler.
Ama yemeğini yiyorum. Şöyle kavurması güzel oluyor. Her neyse lafı uzattım. İşte o domatesleri almaya gidiyoruz arkadaşlar biz. Bakalım ablam kovaya doldurmuş. Bir de kova veriyor. O kovaya kur Emine dedi. Bakarım bir tane ablama kurarım. Bir tane kendime kurarım. Yine pay ederim onu. Hepsini kendime tutmam çok olur. Ne yapacağım o kadarını. Öyle yani arkadaşlar, başka da hiçbir şey yapmadık. Bu arada şunu da hatırlatayım ilk başta. En sonda söylüyorum, biraz geç oluyor arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım. Yorumları yazalım. Bir de arkadaşlar yorumlar siliniyor. Onu da hatırlatayım. Evet. 5 dakika izledikten sonra bana yorum yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bazı yorumları spam olarak gözüküyor. 5 dakika izledikten sonra yorum yazın arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım. Abone değilsek bir de abone olalım. Böyle arkadaşlar.
Lan ne istek varmış sende mübarek da. Onu yapalım, bunu yapalım.
Çok bir şey istemiyorum ki.
Tamam ya, bir de alışverişe gitsin de.
<laughs> Bizim için değil mi?
Vallahi ben oturayım bir gün.
Bundan sonra da arkadaşlar alışverişe geçeceğiz İbo'yla. Alışverişimiz var. Bakalım onları alalım. Yine sularımız bitti. Ben depoluyordum onar koli ve bitti. 2 koli var evde, alayım dedim. Şişeler de birikti. Evet, yine arabayla gidiyorum.
Ben sana diyorum bisikletle git diye.
Esasında yürüyerek gitmem lazımdı ama ki İbo evde olduğu için mecbur arabayla gidiyoruz ki.
Tabi tabi tabi. Suç gene bana atıldı değil mi?
<laughs> Evet İbo, ama başka şeyler de alacağım, bakacağım.
Heh. Aynen.
Bakalım arkadaşlar, öyle gezeceğiz işte, biraz dolaşacağız. Bugünü gezmeye bıraktık. Gezme de değil de alışveriş. Biraz da İbo'yu konuşturayım.
Beni?
İbo, evet. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Oo.
Nasılsın İbo? İyisin inşallah.
Vallahi hamdolsun. Yıkılmadık, ayaktayız.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize. İşte dediğim gibi ablama gidiyoruz, oradan bir şeyler verecek bize. Allah razı olsun.
Amin.
Ta ne yaptım ne yaptım. Hafta sonu beni devam daha biraz iş daha bekliyor.
Evet, evet, badana bitmedi daha.
Aynen, boya badana işim var ta.
Çocuk odası, bizim oda hep duruyor. Banyo, mutfak.
Hep duruyordu canım da. Yani boya badana yapacak.
Arkadaşlar o size çektiğim video cidden <laughs> 2 haftada bitti. <laughs> Salon ve yemek odası 2 haftada. Sadece hafta sonları yapabiliyordu. Olsun, can sağlığı.
Aynen, hafta içi evde kalayım, dinleneyim diyorum.
Aynen, can sağlığı yapılır.
Aynen.
Sağlık olsun.
Kış geliyor burada.
Evet, havalar soğuk.
Aynen. Kışlık lastiklerinizi takın arkadaşlar arabalarınıza.
Hazırlık yapın değil mi?
Aynen. Tane diyeyim.
Başka da bir şey demeyi bu.
Evet, ikinci dalga gelebilir.
Allah korusun.
Allah korusun. 7000 küsürün üstünde zaten vaka sayıları şu an.
Evet.
Baya bir yüksek.
Ay, ay evet.
Yani tedbirinizi alın, önleminizi alın.
Ve günden güne de artıyor.
Uzak duralım birbirimizden.
Peki ne yapacağız bu sene yine geçen seneki gibi depo yap?
Geçen sene değil, gene bu seneydi o.
Bu sene miydi?
Yani 3.
Ha, bu seneydi evet.
ayda.
Yani geçenki hastalık döneminde, pandemi dönemindeki yaptığımız depolamayı, yiyecekleri yine alacağız mı bu? Mesela un, yağ, şeker.
Ya biz zaten ya da sen zaten her zaman aldığımız şey onlar bizim de, yani 5 tane alacağına 10 tane alıyorduk. Başka bir şey yoktu.
Yani alacağız.
Yani bilmiyorum da baya bir yüksek. Tabii 3. ayda bu kadar yüksek değildi. Gittikçe de yükseliyor yani, Allah korusun.
Ve arkadaşlar İbo sabah söyledi. Ha, depolama işine gelince de onu da söyleyeyim. Evet, ben alışveriş yaptım mı sizler de biliyorsunuz. Uygun fiyat gördüm mü kartonla, koliyle alıp kenara koyuyorum. O bir gerçek. Ve sabah İbo'nun demesiyle ne oldu İbo?
Tövbe tövbe. Saçlara baktım da.
<laughs> Niye?
Zencilerin hani böyle uzun örüyorlar ya. Lan dedim ona baktım. Koca koca bir dedim bu nasıl yıkıyor onu merak ettim. Ya bizim kafada saç yok, millet saç hava atıyor.
Tamam. Yine dediğimi unuttum işte. Hadi diyeceğimi.
Ha, alışverişi söylüyordun.
Hayır, sabah bana söyledi ki.
Bol alış. Ben.
Hı hı.
Günaydın söyledim.
Günden güne, evet şimdi aklıma geldi. Gün geçtikçe arkadaşlar hastalık çoğalıyor kişi sayısına bakarak. 2 gün önce 4000 falan demişti. Dün 5000 dedi. Bugün 7000 dedin değil mi?
Dün 6000'di. Yani 4-5 bin, bugün 7000 küsür. Dün 6300-400'dü.
Hı hı.
Bugün 7000 küsür oldu.
Evet, Allah korusun.
Allah korusun. Rabbim şifa bekleyenlere de şifa versin bu durumda ya.
Amin. Tüm hastalarımıza da Rabbim şifa versin inşallah. Evlerimize de uğratmasın inşallah, bir an önce bu hastalık gider arkadaşlar ki hiçbirimize uğramadan.
Amin.
Amin. Biz ablamın evine geldik. Eğer isterse ablamın orada da açarım arkadaşlar kamerayı. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar aldık. Şöyle.
Kabak domates.
Kabağa benziyor evet. <laughs>
Dolma domates.
Dolma biberi.
Bu da dolma domates. Erik domates.
Evet, minikleri güzel. Küçük küçük.
Aynen. Bu da kelek domates.
Evet.
Tane var.
Hepsi domates işte ya.
Kızarmış domates. Yani kısacası hepsi domates.
Ablamı da gösterecektim ama kendisi biraz rahatsız olduğu için kameraya çıkmak istemedi.
Biraz rahatsız zaten.
O yüzden alamadım. Halbuki çok istiyordum onu sizlerle tanıştırayım ama olmadı.
Domatesleri tanıttık. Kabak domates, perek domates, erik domates.
Neyse biz pinelim. Şimdi devam gidiyoruz. Arkadaşlar bir de şunu göstereyim ben size. Biliyorsunuz ben bitki çayı kullanıyorum şu an, ödem attırıcı. İsmi neydi? Hafati. Yani yulaf çayı içiyorum. O çayı içmek için de şöyle bir çaydanlık mı desem, süzgeçli bir aparat almak istedim. Bunu ben Ömer'i gönderdim ama bu istediğim değildi. Bunun gibi bir şey istiyorum ben ama bu hoşuma gitmedi. Çünkü kullandığım çay, demlediğim çay taneli olduğu için bu da çok aralıklı arkadaşlar. Buralardan çıkıyor ve çayın suyuna dökülüyor. Çünkü bundan bende vardı. Bir de camı çok ince, çok çabuk kırılıyor. Şu kulbu sallanıyor. Bunu almıştık 5.99'a Rossmann'dan. Bunu geri vereceğiz. Hatta fişini falan buraya koyduk, kasa kağıdını. Böyle bir şey aldık ama hiç memnun kalmadığım için bunu geri vereceğim. Ben şimdi bunu niye gösterdim biliyorum, gereksiz ama anlatmak istiyorum size, paylaşmak için. Ve evde termosum vardı. Ben yaptığım yulaf çayını termosa yapıyorum artık. Günde 2 veya 3 bardak tüketiyorum arkadaşlar şu bardaklarımla. İbo da içiyor. İbo da şu an evde. Ve dediğim gibi hani ikide bir demlemek istemiyorum. İkide bir yapmak istemediğim için. Şimdi sabahtan ben buraya göz kararı, yani şu kahve termosuma, çay termosu, kahve termosu. Esasında önceden kahve termosuydu. Her neyse, buna göz miktarıyla ben içine yulaf çayını koydum. Şöyle hatta gözüküyor. Böyle güzelce demlendi. Hatta sıcak, çok güzel. Hani içinde hem sıcak kalıyor hem de yani 1-2 bardak tüketmemiz gerektiği için hem devamlı demlemeyeyim hem de demini güzel alsın diye böyle bir şey düşündüm. Şöyle süzgeçle de süzeyim dedim. Aynen. Sonra ben içini rahat güzel bir şekilde yine temizlerim, çalkalarım. Tekrardan kullanırım. Bakalım eğer istediğim süzgeçli çaydanlığı bulabilirsem onu alırım. Bulamazsam artık bununla idare edeceğim.
Evet, yaptığımız buğday çayı, buğday değil yulaf çayı bu renk oluyor arkadaşlar. Zaten süzgeci de fazla çıkmadı. Şöyle hemen şuraya koyayım. Çünkü sonra tekrar içeriz. Şunu şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bunu da paylaşmak istedim sizinle. Şimdi ben bu çayları içeri götüreyim. Biri İbo'nun, biri benim. Evet.
Evet.
İbo yer açıyor. Şöyle alışveriş yaptık arkadaşlar. Daha depozitolu şişeleri veremedik. Şurada duruyor. İlk önce bir,
Neden veremedik süt suları? Süt aldık.
evet, 2 paket süt aldık.
Yağlı. Bir tane lahana
Lahana.
ve bolca salata. Neden salata?
Evet, bana yorumlarda geldi arkadaşlar. Sizlerden gelen yorumlarda bol salata tüket dediniz. Ödem arttırıyormuş.
Aynen.
Ve ben diğer alışveriş yerlerinde salatalar hiç güzel değildi ama Kaufland'ın çok güzel. Ve 38 senti değil mi?
İndirimli 35 diye yanılmıyorsam ya.
35-38 sentti. Buradan 10 tane aldım.
Bu biraz ağır olur.
Evde bulunsun, yerim. Çünkü ödem arttırıcıymış. Bana öyle bir yorum gelmişti.
Bismillah.
Ama tabii ki tuz döküp yemiyorum. Zaten tuzla aram yok benim.
Türk bakkalına gideceğiz mi?
Bilmiyorum.
Onu Türk bakkalına bırakalım.
Bir de arkadaşlar şöyle bir, bunun adını bilmiyorum Türkçesini.
Enişte kulağı.
<laughs> Şunu aldık. Bir de rukola. İsimlerini unuttum arkadaşlar. Cidden unuttum. 2 paket şips aldık.
Rokayla pek kulağı.
Bir de şöyle krem aldım.
He.
Evet.
Yağsız olmaz.
Arkadaşlar bir de arkana çekmeli tekerlekli bavul aldım. Bavul söyleyeyim.
Kanka bavul.
Fazla büyük değil, orta boy. Bir açar mısın İbo onu? Şurada.
Soranlar mı?
Şurada bir açalım.
Açalım. Allah. Şu şekilde. Ve tekerlekli. Mehmet, du könntest noch Auto ziehen.
Evet.
Niye aldık bunu para?
Arkadaşlar o gösterdiğim çanta 14 küsürdü. 15 euroydu değil mi bu?
Hı hı.
15 euroydu. İnşallah sesim geliyordur. Ben onu niye aldım? Allah göstermesin. Yine de Allah hastanelere düşürmesin, eksik de etmesin ama hastanede yattığım zaman arkadaşlar böyle çantalar arkana çekmeli iyi oluyor. Benim yoktu. Benim şöyle elde taşınan bir çantaydı ve çok zorluk çekiyordum.
O yüzden vardım ya oğlum.
O yüzden şöyle tekerlekli daha kolay oluyor diye. Değil mi bu?
O yüzden zaten aldık ya.
Aynen.
Yoksa taşıması falan zor oluyor senin için. Arabaya dolduruyorsun.
Hı hı.
İşte arabayı dolduruyorsun diyorum. Nedir la? Çantaya koyuyorsun eşyalarını.
Hı hı.
Taşıması senin için bazen zor oluyor. Bazen biz yukarı çıkamıyoruz. Yasak oluyor. Bari taşırken rahat taşırsın. Peşine çekersin.
Evet, o yüzden öyle çanta aldım. Fiyatı da uygundu. Arıyordum hep. Kalitesi de güzel, yeterli benim için.
Yani ufak işimizi görür.
Aynen. Şimdi amin.
Allah da kullandırmasın.
İnşallah. Şimdi
Türkiye'ye giderken kullandırsın da hastanelere giderken değil.
<laughs> İnşallah. Şimdi başka bir markete alışverişe gidiyoruz. Çünkü aradıklarımı bir markette bulamıyorum.
Biz iki markette buluyoruz. Bazen üç market.
Larımızı da aldık. 10 koli mi? 10 koli yok, kaç aldık ya?
6.
6 koli aldık, evet. Bir de 10 paket un aldım. Buranın paketleri de değişmiş.
Ben dedim mi değiştirdiler.
Aynen öyle.
Fazla sıkıştırmayın, bu diğer tarafta kırılacak, ezilecek bir şey olmasın.
Şey yok.
Evet, bir de şunu aldık arkadaşlar. Şunda işte çayı demleyeceğim. Diğer aparatı da geri verecektim. Aldım, yanımda duruyor arabada öyle. Bu da 9.60 mı 9.99 mu?
9.90 mı 9.60 dediğin gibi o civarlarda bir şey.
10 euro işte arkadaşlar bu da. Şöyle bir şey.
Kahve süzgeci.
Hı hı.
Kahve yapılıyor çoğunlukla zaten onunla ya.
Şöyle tıpalı bir şeyi var. O çay altta kalıyor. Demlenince bastırıyorsunuz. İçindeki süzgeci süzüyor onu. Üstte sadece çayı, suyu kalıyor.
Çay veya kahve.
Burada kahve var ama ben çay için deneyeceğim.
Sen çay için aynen.
Bakalım. Ha, nasıl olacak? Evet, İbrahim alışverişleri yerleştirdi, göremedik.
Ha, üzüm, çay.
2 tane üzüm aldım. 2 paket. 1 paket çay aldım.
Türk bakana gideceksin mi?
Ha.
Heh. Kakao aldık. 2 paket çikolata. Patlıcan aldım çünkü karnıyarık yapacağım. Şöyle.
<laughs> Sirke. Sirkeleri niye aldık gene?
İşte o domatesleri turşu kuracağız.
Heh.
O da salatalık arkadaşlar. Almanlar kuruyor bunu. Böyle tatlımsı ama
Türkiye'de de var. Türkiye'de tuzlu oluyor.
tuzlu. Ha, burada bu tatlı aroması. Bu genelde patates salatalarına koyuluyor. Onu koy yere. Kakao. Evet, bir de patlıcan. Bunu üste koy ki cam kırılmasın. Hı.
Magi. Çam fıstığı.
Evet, çam fıstığı çok pahalıydı. 3,80 mi öyle bir şeydi arkadaşlar. 250 gramı. Gerçi genelde pahalı. 2 kutu
Fıstık.
fıstık. Amigo deniliyor Türkiye'de. 2 paket çikolata.
Meşhur çikolatalardan biri daha.
Tamam, bitti.
Kola yere düştü.
Aa, evet, bir de kendime evet bakayım gitti. Uludağ aldım. O da yere düştü. Aynen. Tamam, başka bir şey yok. Evet, ellerimizi dezenfeksiyonda yaptık. Evet, hepimizin çantasında, arabasında illaki var arkadaşlar. Rabbim uzak eylesin yine de şu hastalığı. Biz şimdi alışverişimizi yaptık. Çok şükür, Allah bereket versin. Şimdi arkadaşlar yemeğe gidiyoruz. Dışarıda yemek yiyeceğiz bugün inşallah. Yemek videosu var bu videomda ama dediğim gibi dün yaptım o yemekleri. Bugün dışarıdan yiyeceğiz inşallah. Oraya doğru gidiyoruz. Ondan sonra da bir Domine diye bir yer var. Oraya geçeceğim. İlknur'un odasına perde bakacağım. Artık oralara da sizleri götürmeyeyim. Videom da fazla uzun olmasın. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Benim bugünkü videom bugünlük buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenileri unutmayalım. Yorum atalım. Abone değilsek abone de olalım. İnşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.